Şimdi şöyle bir problem var federasyonda. Ben söyleyince yapacakları varsa da yapmayacak duruma geliyorlar. Bir kere yazın bu bir isimle ilgili böyle bir örnek var. Bunu da yakında açıklamayı düşünüyorum. Ama bunlar federasyonda yerler. Nihat Bey'in böyle şey tenezzül etmeyeceğini ben de biliyorum. Ama altına hakim olması lazım. Zekeriya Alp Bey çok dürüst dediler. Çok dürüst. Ben de dürüstlüğüne kefilim. Serdar Bey'i tanımıyorum. Onun için de çok dürüst diyorlar. Ama altın dürüst değilse üstü dürüst olmuş ne faydası var?
Dediğiniz gibi sistemde yok.
Bakın çok radikal şeyler söylüyorum. Bunu yapıcı kulakla dinlemelerini rica ediyorum. Fenerbahçe'yi bu noktaya getirmemelerini şiddetle öneriyorum. Ve bu sorunları büyük resmi görerek, omuz omuza vererek, kazan kazan kazan, herkesin kazanacağı, kulüplerin, hakemlerin, federasyonun, sistemin, dolayısıyla da marka değerinin kazanacağı noktaya getirmek hiç zor değil. Tekerleği bir daha icat etmemize gerek yok. Yurt dışında işleyen modeller var. Yeter ki arzu olsun. Yeter ki irade olsun. Ama bu iş böyle gitmez. Bakın bahisten, FETÖ'den bilmem neye kadar bak. Her şey incelenmeli. Kim, nedir, nereyle ilişkisi vardı, niyedir, nasıl atanmıştır? Bakın arkadaşlar, hakemler var. Adam 8 senedir üst klasman hakim 5 maç almış. Hakem var 10-15 senedir 120-150 maç almış. Üst klasman hakemi ise niye maç almıyor? Maç alacak kapasite değilse niye üst klasman hakemi? Bunları sormamız lazım. Temsilciler rapor yazıyorlar. Rapor yazarlar hiç müdahale ediliyor mu? Bir temsilci bir raporu bitirmeden önce gidip bir yerden icazet alıyor mu? Gözlemciler niye 3 tane olmasın? Niye 4 tane olmasın? İkisi sahada olsun, ikisi videodan seyretsin. Bazı ülkelerde sadece televizyondan seyrediyorlar. Hiç canlı da yapmıyor gözlemciler. VAR hakemiyle saha hakemi ayrı olsun. Mesela sen koşamazsın 90 dakika.
Yoksa koşamam başka.
Sen her şeyi yapabilirsin de. <laughs> Ama çok iyi VAR hakemi olabilirsin. Yani VAR uzmanı olabilirsin. Ve VAR uzmanlarını, VAR'ları uzmanlık alanına getirmesi lazım. Adam cumartesi akşamı maç yönetiyor. Deplasmandan gece geç vakit geliyor. Tekrarlıyorum kendim, biliyorum. Trabzon'da da aynı şeyleri söyledim. Ondan sonra da ertesi gün VAR'a veriliyor. Ne bulunmaz Hint kumaşıymış bu arkadaşlar ya. 80 küsur milyon insan yaşıyor burada. 50 tane VAR uzmanı çıkaramıyoruz.
Sayın Başkan, Fenerbahçe camiasının bu akşam burada gösterdiği reaksiyondan sonra, gelişmeden sonra kurullar nezdinde radikal kararlar bekliyor musunuz?
Siz daha Fenerbahçe camiasının reaksiyonu görmediniz. Sorun sonunu anlamadım.
Kurullar nezdinde radikal kararlar bekliyor musunuz kısa vadede?
Trabzon'da da söyledim. Er ya da geç olacak. Bunlar şimdi Ali Koç'a nasıl ceza veririz diye düşünüyorlardır. Cezayı hak edecek de bir şey demedim. Saygısız da etmedim, hakaret de etmedim. Durum tespiti yapıyorum. Ama federasyon hakikaten bu işi çözmek istiyorsa ki arkadaşlarımızın federasyonla yaptığı görüşmelerde çok olumlu anlamda irade gösterdikleri söyleniyor. Yöntem çok kolay.
Başkanım şu çok soruluyor. Gerekirse federasyona yürüyüş dediniz taraftar. Taraftar yürürse siz de onlarla birlikte olur musunuz? En önde siz olur musunuz?
Ezgi, ben başkandan önce taraftarım.
Sorulan bir soru, o yüzden soruyorum.
Sen sorudan soru değil. Seni çok severim ama irite edecek soruları çok iyi soruyorsun tecrübenle. Şunu söyleyeyim. Biz ne yaparsak beraber yapacağız. Biz beraber kazanacağız, beraber kaybedeceğiz.
Ayrı gayrı yok.
Çimcisinden, futbolcusundan, Arda Güler'inden, Gustavo'su, Mesut Özil'den, Ali Koç'una, taraftarlara. Buramıza geldi diyorum artık, buramıza. O sizin bazı spor yorumcularınız da var. Bazıları sağ olsun sahip çıkıyorlar ama bazıları hakkımızın yendiği haftalar hiçbir şey söylemiyorlar. Sezon bitince en çok Fenerbahçe zarar gördü diyorlar. Ama maçta oynanırken sesini çıkarmıyorlar. Dolayısıyla artık bu planları değiştirmenin zamanı geldi. Bakalım hayırlısı ne olacak.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şunu alır mısın?
Aç abi sola doğru, sola doğru. Aç yolu. Gel, gel, gel. Hadi gönderelim biz de gidelim. Tamam.